Şimdi cilt bakımı dediğimizde ne anlıyoruz? Ee, yaş ne olursa olsun, cilt tipi ne olursa olsun cildin temizlenmesi önemli, cildin nemlendirilmesi önemli ve güneşten korunması önemli. Bunları herkesin yapması gerekiyor. Artı neler yapıyoruz? Cildin sorununa göre kızarıksa, pigmente ise, yaşlanmışsa ona göre e, bakım olabilecek ürünleri tavsiye ediyoruz. Temizlerken e, cilt tipine göre ayrı e, kremler ya da e, temizleyiciler kullanmamız gerekiyor. Cildimiz kuruysa e, sabunlar çok sert e, gelir. Daha soft, e, süt kıvamında e, temizleyiciler kullanabiliriz. E, ve temizledikten sonra eğer çok çok kuruysa cildimiz mutlaka nemlendirmemiz gerekir. Eğer cildimiz yağlıysa sebum dengesini sağlamamız için e, mutlaka yıkama jellerinden, özellikle salisilik asit içeren yıkama jellerinden yararlanabiliriz. Ee, sabah akşam düzenli e, temizlik yapmalıyız. Bunların da tabii nemlendirilmesi, yağlı ciltte olsa nemlendirilmesi gerekebilir. Nemlendirici seçerken de mutlaka su bazlı nemlendiriciler seçmeliyiz. Güneş koruyucularımız da aynı şekilde. Eğer cildimiz çok e, yağlıysa oil free dediğimiz e, yağsız güneş koruyucular tercih etmeliyiz.